Son dönemde Antalya, hatta Türkiye kamuoyu CHP'li belediyelere yönelik soruşturma krizleriyle çalkalanıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi soruşturması ve ardından Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonun yankıları sürerken Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Akaydın'ın da savcılığa çağrılması adalet mi siyasi hesaplaşma mı sorusunu gündeme taşıdı.
Benim beklediğim bir süreçti.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'e destek için Eskişehir'e giden 50 belediye başkanının eyleminin ardından soruşturmalara bir tepki de CHP Antalya İl Başkanı Devrim Kök'ten geldi.
Planlı, programlı belediyelerimize karşı bir saldırı söz konusu. Bunun birkaç tane nedeni var elbette ki. Bir tanesi itibarsızlaştırma, ikincisi yıldırma, üçüncüsü ise tedirgin ederek çalışmaları bir şekilde tıkama.
Devrim Kök, AK Parti'den gelen şov yapıyorlar eleştirilerine cevaben eğer adaletli bir ülkede yaşasaydık soruşturmaları doğal karşılardık dedi.
Birçok belediye başkanı belediye başkanlığı görevini yürüttü. Defalarca kere savcılığa ifadeye gitti. Ancak hiçbirisi Akaydın'ın yaptığı şovu yapmadı.
Birçok belediye başkanının aslında ifadeye çağrıldığını, bunun da doğal karşılanması gerektiğini söylemişler. Aslında doğru söylüyorlar ama normal bir ülkede yaşıyorsanız bu doğru bir yaklaşım olur. Demokratik, yargının bağımsız olduğu, adaletin tüm kurallarıyla işlediği bir ülkede eğer yaşıyorsanız bu böyle olmalı. Zaten dostlarımız zannediyorum benim böyle bir açıklama yapmam.
Başkan Kök kamuoyunda bir siyasi hesaplaşma endişesi yaratıldığından bahsetti.
Acaba tekrar gene bir siyasi hesaplaşma mı endişesiyle tabii ki tedirgin olmuştur vatandaşlarımız. Büyükşehir Belediye Başkanımızı seven Antalyalı vatandaşlarımız onunla beraber olmak istediler ve adliyeye gittiler. Ona biz de katıldık.
Kök, CHP'li belediyelerin isteyerek yanlış yapmayacaklarından emin olduğunu söyleyerek biz rantı kamuoyu yararına sağlarız dedi.
Tabii katıldık. Tabii ki ben açıkçası asla tedirgin olmadım. Büyükşehir Belediye'miz ve diğer tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyeler için bunu açıkça söyleyebilirim. Asla isteyerek bir hata yapmazlar. Çünkü Cumhuriyet Halk Partilerin geleneğinde bu vardır. Biz rantı kamu yararına sağlarız.